Merhaba, hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Bugün öne çıkan haberlerin yanı sıra biraz öne çıkmayan haberlerden de söz edeceğim. Öne çıkan haberler çünkü işte bu yargı siyaset ilişkileri. Adalet Kalkınma Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi'ne karşı siyasi mücadelenin bir e, aracı haline getirdi yargı kararlarını. Yargıda davalar açılıyor, Adalet Kalkınma Partisi de o davalar üzerinden e, ekonomik krizler başta olmak üzere, ekonomik kriz pardon başta olmak üzere diğer haberleri adeta görmememizi sağlayacak şekilde e, bunu e, kullanıyor. Yani yargı kararları üzerinden siyaset yapıyor Adalet Kalkınma Partisi. İmamoğlu hakkında, Ekrem İmamoğlu hakkında e, bir iddianamenin daha hapis cezası talebiyle, siyaset yasağı talebiyle kabul edilmesi bunun örneği. Ayrıntılarına geleceğim ama önce Özlem Gürses'e bir geçmiş olsun demek istiyorum. Gazeteci Özlem Gürses elli iki gündür ev hapsine, ev hapsinde tutuluyordu. Bacağına bir elektronik kelepçe takılmıştı ama Sözcü T V yayınlarını, sabah yayınlarını oradan da sürdürmeye devam etti. Kendisine bununla geçmiş olsun diyoruz ve diğer soruşturmaya uğrayan, yazdıkları, söyledikleri nedeniyle soruşturmaya uğrayan meslektaşlarımız için de e, davalarının düşmesini, beraatle sonuçlanmasını her neyse diliyorum. E, ne dedik? Öne çıkan haberler ve öne çıkmayan haberler. İşte o öne çıkmayan haberler ne biliyor musunuz? Şimdi sayacağım. Ee, onlar neden bağımsız yayına, e, bağımsız yayıncılığa hepimizin ihtiyacı olduğunu bir kez daha hatırlatıyor. Yani bazen biz belki sevimsiz davranıyoruz burada. Ya işte destek olun bağımsız yayıncılığa, abone olun, beğeniyorsanız beğendiğinizi gösterin. Ücretsizdir abonelik, arkadaşlarınıza e, hani e, armağan edebilirsiniz ya da daha fazla katkıda bulunabilirsiniz falan diye sevimsiz olduğumun farkındayım. Ee, belki de diyorsunuz ki ya Murat Yetkin hadi bunlarla uğraştırma bizi, haberlere geç, o zaman geçiyorum. Ama desteklerinizi, bağımsız yayıncılığa desteklerinizi sadece ben değil diğer meslektaşlarım da bekliyoruz. Bunu da lütfen aklınızın bir köşesinde yazın. Şimdi dedim ya, İmamoğlu'na bir iddianame kabul edildi. iki yıl sekiz aydan yedi yıl dört aya kadar hapsi talep ediliyor. Yani siyaset yasağı da talep ediliyor. Diğer önceki e, davalara ek olarak e, İstanbul'da e, İstanbul Ceza Mahkemesi'nin kabul ettiğine göre on bir Nisan'da ilk duruşması yapılacak. Neden? İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Akın Gürlek'e hakaret ve tehdit, terörle mücadelede görev alan personeli, kamu görevlilerini e, hedef gösterme suçundan.
Yani e, sanki Akın Gürlek böyle gizli bir e, şahsiyet, kimse bilmiyor, etmiyor, İmamoğlu söyledi diye hedef gösterilmiş oluyor diye bir iddianame var ortada. E, bununla e, biraz Adalet Kalkınma Partisi'nin nasıl yargı kararlarını, yargı hamlelerini e, siyasi amaçla kullanıldığına, en son bu hani Kılıçdaroğlu'nun sözlerinden sonra öne çıkan bir de kurultay davası var ya, şaibeli kurultay davası. Şimdi ona e, gireceğiz ama özür dilerim, önce diğer medya organlarında, özellikle yaygın e, hükümetin etkisi altındaki e, yayın organlarında çıkmayan haberlerden size sizi haberdar etmek istiyorum. Örnek arkadaşlar, Çayırhan işçileri, binlerce işçi özelleştirmeye e, karşı şirketlerinin daha önce özelleştirilip süresi dolan e, Çayırhan Termik Santrali ve Linyit işletmelerinin yeniden özelleştirilmesine karşı çıkmak için üçüncü e, günündeler. Beypazarı Ankara yürüyüşlerinin bu soğukta, Ankara'nın zehir gibi soğuğuna rağmen yürüyüşlerine devam ediyorlar. Bunu bulamıyorsunuz başka yerlerde. Yani e, hakikaten hak mücadelesini e, en e, zor günlerde e, gerçekleştirmeye çalışıyorlar. Sonra yedi bin işçi, yedi bin işçi işsiz kalıyor. Bakın bir anda yedi bin işçi işsiz kalıyor. Bunlar Pizza Hut ve Kentucky Fried Chicken, K F C. Burada çalışanlar, çünkü şirketin sahibi İş Holding, İlkem Şahin başında konkordato ilan etti. Artık ben borçlarımı ödeyemez durumdayım dedi. Ocak Şubat maaşları, maaşlarında Şubat ayında ödeyeceğim dedi. Sonra ben çekiliyorum dedi. Şimdi şeyler de diyorlar ki son derece yanlış yatırımlarla bu iş bu hale geldi. Burada bitmemeli diyor. yedi bin işçi şu kış günü bu hayat pahalılığı içinde işsiz kalıyor. Bunları duymamız gerekiyor arkadaşlar. Bunları duymamız gerekiyor ama her gün yeni bir soruşturma haberiyle bunları duyamıyoruz. Bunları dile getiremiyoruz. Sıra gelmiyor. İşte buralarda dile geliyor bunlar. Sonra başka ne var? Van. Van'da e, belediye başkanı görevden alınmıştı biliyorsunuz. Sonra da tutuklandı. Yerine kayyım atandı. Ama Van'da belediye önünde bir protesto, sessiz protesto devam ediyor. O da ikinci gününde. Hani bir yandan e, DEM Partililer işte gidecekler şimdi Irak Kürdistan bölgesel yönetimine de anlatacaklar dertlerini. Orada sadece K D P değil, K Y B yani Barzani ve Talabani değil, belki başka kişilerle de görüşecekler, bilmiyoruz. Bunun hepsi devlet kontrolü altında oluyor. Abdullah Öcalan'la görüşmelerinden orada bilgi verecekler. Ee, Abdullah Öcalan'dan hala şey bekleniyor. P K K'ya silah bırak demesi bekleniyor. Ee, filan bu işler olurken bir yandan da bu kayyum e, meselesi e, devam ediyor. Sonra başka başka yerlerde bulamayacağınız, yani bağımsız yayıncılık dışında bir yerlerde bulamayacağınız bir haber daha var. Yani dünyadaki karnemiz, yolsuzluk algısı karnesi, Uluslararası Şeffaflık Örgütü açıkladı. yüz seksen ülke arasında yerimiz yüz yedinci. Hani not e, sıralamasına koyarsanız yüz üzerinden otuz dört almışız uluslararası kriterlere göre. En iyi durumda olan ülkeler hangileri biliyor musunuz? Bizi çok kıskanan ülkeler. Yani ah bir Türkiye'nin yerinde olsa diyen Danimarka, Finlandiya, Norveç, İsviçre, Singapur, bunlar e, en iyi durumda olan ülkeler. Ama aynı zamanda en zengin ülkeler. Yani tamam Türkiye'yi kıskanıyorlar da Adalet Kalkınma Partisi yetkililerine göre e, en iyi durumda olanlar. Yolsuzlukları da en az. Yolsuzlukları en fazla olanlar da e, Yemen, Suriye, Venezuela, Somali mesela, buralar e, kötü durumda. Bizimle aynı durumda olanlar hangileri? yüz üzerinden otuz dört almış onlar da. E, yüz yedinci sırayı paylaşıyorlar bizimle. Brezilya, Cezayir, Nijer, Tayland. Bunlarla aynı düzeydeyiz. yüz üzerinden otuz dört almışız dünya yolsuzluk sıralamasında. Ne kadar üzülsek azdır. Övülsek diyecektim az kalsın, hani müstehsi biraz ironi yapayım falan diye, bu işin şaka kaldırır yanı yok. Şaka kaldırır yanı olmayan e, geliyoruz bir konuya daha, Gazze. Gazze'de hani Davutoğlu e, Dışişleri Bakanı olduğu zaman Türkiye Suriye e, iç savaşına boğazına kadar batmıştı biliyorsunuz iki bin on birde. Bugün mecliste bu Yeni Yol diye bir ayrı grup oluşturdular Deva ve e, Yeniden Refah Partisi ile beraber. E, orada bir konuşma yaptı ve e, hakikaten e, neredeyse Trump'ın Gazze'ye el koyacağım, orayı tatil köyü yapacağım e, sözleri e, kadar beni hayrete e, düşürdü. En azından beni düşürdü. Diyor ki Sayın Davutoğlu, Gazze'de referandum yapılsın. Gazze bu arada yerle bir. Tamamen yerle bir. İnsanların oraya dönüşü, döne, dönüp ev bulamayışı konuşuluyor. Gazze'de referandum yapılsın diyor Sayın Davutoğlu ve Filistin devleti kurulana kadar Gazze Türkiye'ye bağlansın. Bir otonom bölge, özerk bölge olarak Türkiye Cumhuriyeti'ne bağlansın diyor. Yani Gazze'de referandum yapılacak, evleri yok insanların, referandum yapılacaklar. O referandumdan Türkiye çıkacak. Başka şey de çıkmayacak yani. Hepsi aman biz tekrardan Türkiye'nin parçası olalım diye. Çünkü Sayın Davutoğlu Osmanlı da böyleydi filan diyor. Ondan sonra e, Ve orası da Türkiye'ye bağlanacak otonom bölge olarak Filistin Devleti kurulana kadar. Yorumu size bırakıyorum artık yani çünkü neyse yorumu size bırakıyorum. Gelelim gerçekten yani günün haberi olmayı da hak eden haberlere. Arkadaşlar bakın, İmamoğlu'nun durumunu söyledim az önce. Yeniden yeni bir dava, yine hapis cezası, siyaset yasağı eğer e, sonuçlanırsa gerektiren bir şey daha. Bu defa İstanbul Cumhuriyet Başsavcısına işte hakaret, tehdit vesaire. Yılmaz Tunç, Adalet Bakanı, bu şey üzerine konuştu. Hani e, ta Ocak iki bin yirmi dörtte açılmış olan C H P kurultayında şaibe var iddiası üzerine açılmış olan soruşturma var ya, onun üzerine konuştu. E, çünkü üretilen algı, verilen algı şuydu. Kemal Kılıçdaroğlu konuştu, onun üzerine dava açıldı. Hemen soruşturma başlatıldı. Hayır, aslında satır aralarında doğrusunu söylüyor Adalet Bakanı. Diyor ki önceden açılmış soruşturma vardı. Onlar da yine C H P'lilerin şikayetleri üzerine açılmıştı. Yani bir parantez açayım. C H P'nin kendi içinde bu kadar arıza olduktan sonra zaten düşmana ihtiyacı yok. Yani onu da bir söyleyelim parantezi kapatıp. Ee, C H P'lilerin isteği üzerine biz bu soruşturmayı başlatmıştık. Kılıçdaroğlu konuştuktan sonra bu e, tekrar gündeme geldi diyor. Yani devam ediyor soruşturma. Peki e, konuyu Kılıçdaroğlu açmış mıydı? Kılıçdaroğlu daha önce evet açmıştı. Ama bu son defa Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan dedi ki şaibeli kongreyle Bay Kemal'i indirdiler filan. Hemen Kılıçdaroğlu çıktı ve Akif Hamza Çebi de e, ondan önce e, çıktılar. Dediler ki efendim Cum- Cumhuriyet Halk Partisi buna cevap versin. Cevap versin, yani Özgür Özel'i şey yapıyor. Özgür Özel cevap versin. Yoksa de, dedi Kılıçdaroğlu sükût ikrardan gelir. Yani sessiz kalmak kabullenmek demektir dedi. Ee, şeyde Yılmaz Tunç da hani kimse kusura bakmasın. Yani işin tadını çıkarıyor. Kardeşim C H P'liler kendi içlerinde yolsuzluk var dediler, usulsüzlük var dediler. Biz de dava açtık diyor. Hani e, ihbar dilekçesine bakıyorsunuz, orada da bir kanıt yok. Birinden duymuş. Yine C H P'li olan birisi, Muş Gençlik Kolları Başkanı. Duymuş bunu e, Bursa'da, Bursa İl Başkanı'nın C H P oy parayla oy değiştirdiğini duymuş. Ona ihbarda bulunuyor. Savcılığa, Bursa Savcılığı Ankara'ya gönderiyor. Ankara'da soruşturma açıyor. on üç ay önce ve bu şimdi sanki yeni açılmış gibi çıkıyor. Ee, tadını çıkarıyorlar. Dediğim gibi Oktay Saral, Cumhurbaşkanlığı Başdanışmanı. Ee, o da bu Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu, Özgür Özel üçgeni içindeki şeyi hani parmağına dolamış. O da onun tadını çıkarıyor. Ee, diyor ki Mansur Yavaş'ın Türkiye'nin istikla, istikbalini İmamoğlu'na verecek karakterde olmadığına inanıyorum.
Mansur Yavaş'ı kışkırtıyor. Diyor ki Yavaş'ın Cumhurbaşkanı'ndan yana tavrını deklare edeceğine inanıyorum, açıklayacağına inanıyorum diyor. Oktay Saral diyor Cumhurbaşkanı Başdanışmanı. Diyorum ya, Adalet Kalkınma Partisi işin tadını çıkarıyor artık. Yani hem Cumhuriyet Halk Partisi kendi içinde birbirine düşmüş, sürekli olarak birbirinin ayağını kaydırma derdindeler. Tamam mı? Hem de e, işte bu yargı kararlarıyla e, ya da soruşturmalarla, öyle diyeyim, soruşturmalarla sürekli olarak Cumhuriyet Halk Partisi'ni hem e, savunma konumunda tutuyor hem de onun içinden sorunların büyümesi için açıkça kışkırtma çalışmaları devam ediyor. Yani e, bu durumda bile Cumhuriyet Halk Partililer kendi içlerinde şeye devam ediyorlar. Kavgaya, dövüşe devam ediyorlar. E, yani diyorum eğer bir an önce artık kendilerini toparlamazlarsa Cumhuriyet Halk Partililer, hani dünya siyaset tarihine geçecekler. Ülkenin en ağır, en uzun süren ekonomik krizleri içinde ikinci defa seçim kaybetme başarısızlığını gösterip tarihe geçecekler. Bu programda biraz size dediğim gibi hem gündemdeki olan biteni hem de gündeme gelemeyenleri söyledim. Bir tane daha konu var ki özellikle Ege bölgesini, Akdeniz bölgesini çok ilgilendiriyor. Ege Denizi'nin ortasında Santorini adasında müthiş, artık binleri bulan sayıda bir deprem fırtınası yaşanıyor. Evet, AFAD sonunda belki bizlerin de burada uyarılarıyla uyandı. İşte Datça'da, Bodrum'da, İzmir'de şey merkezleri kurdu. Sismograf ve siren, işte sirenle duyuracak, dikkatli olun filan diye. yetmiş kişilik bir özel grup görevlendirilmiş. Ama bu arada uzmanlar uyarıyor ya işte bunu eğer bir de yanardağ patlarsa orada diye, çünkü patlamış geçmişi var oranın. Ondan sonra işte kül yağmuru olabilir, tsunami olabilir falan diye. Ha bir de bu var. Bir de bu var ama biz bununla da ilgilenmiyoruz. Her gün Cumhuriyet Halk Partisi aleyhine açılan yeni bir soruşturmayla e, haber bültenlerini e, doldurmak durumunda kalıyoruz. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak ümidiyle. Hoşça kalın.